Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dağ menüsünde kaşar peynirimiz var. Domatesimiz var. Bir de mantarımız var. Geyik mantarı. Diğer adı tirmit mantarı. Çiğ olarak da tüketilebiliyor. Lütfen tanımadığınız mantarları toplamayın ve tüketmeyin. Ben bildiğim için çiğ olarak yenen mantarlardan ayı mantarı ve tirmit mantarını bildiğim için ben tirmit mantarı buldum bugün. Bunu yiyeceğim Allah izin verirse. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.